Kızımı, oğlumu, damadımı işe yerleştirmek için benden toplam Mehmet Fettah 45 bin lira aldı. Bu üst makamlarda tanıdıkları olduğunu ve bu şekilde bizi dolandırdı. Tam ödemeye gelince işleri yapamadı, ödemeye gelince de hep salladı, ödemedi borcunu ve şu anda iş bu hale gelmiş vaziyette. Duruşması vardı, gelmedi. Yani hep adres kaçırmakta. Evet, adalet arıyoruz.
Siz şimdi.
Satmıyorum dedim. Hayır, sat, sat demiyorum zaten. Buyursunuz. O zaman dört kağıda veririm dedim.
Ne dedi öyle deyince?
Tamam. İade kesin
Hani.
Yüksek.